As T V ekranlarına, Sağlık Hattı programına hoş geldiniz sevgili izleyenler. Yeni bir konu ve konukla daha karşınızdayız. Bugün infertilite yani erkeklerde kısırlık konuşacağız. Kısırlığa neden olan sebepler neler, tedavisi nasıldır, tedavi sonucu çocuk sahibi olmak mümkün mü? Tüm soruların yanıtını üroloji uzmanı doçent doktor Necmettin Penbegül'den alacağız. Sizler de merak ettiğiniz soruları iki yüz yirmi dört alan kodu ile iki yüz altmış bir on bir seksen sekiz ve doksan dokuz numaralarını arayarak bizlere iletebilir. Yayınımıza katılabilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden konuğumuza dönelim ve soruları sormaya hocamıza başlayalım. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bizlere vakit ayırıp konuğumuz olduğunuz için. Nasılsınız diyelim öncelikle.
Rica ederiz. Sağ olun, teşekkür ederiz. İyiyiz. Ee, koşturuyoruz.
Hı hı.
Ee, pandeminin en azından kısmen hafiflediği, kısmen de alıştığımız formatıyla gidiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii sağlık sıhhat yerinde olduktan sonra gerisinin çok bir önemi kalmıyor.
Evet. Evet.
O anlamda çok şükür diyoruz.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi pandemiye biraz alıştık artık. Etkileri devam etse de, çünkü izleyicilerimizden de hatırlayanlar olacaktır.
Evet. Tabii.
Sizinle daha önce Skype bağlantısı gerçekleştirmiştik pandeminin başlarında.
Evet.
Uzun bir süre aslında programlarımız bu yöntemle devam etmişti. Artık bizler de alıştık pandemiye, biraz normalleştik ve hem diğer hastalıkları daha fazla gündeme getirmeye başladık hem de sizleri burada ağırlamaya devam ediyoruz artık.
Alıştık. Evet. Evet.
Bugün de erkeklerde kısırlık konuşacağız. Aslında toplumsal olarak baktığımızda bir çiftin çocuğu olmuyorsa genellikle e, kusuru kadında ararız biz. Toplum olarak maalesef böyle bir algımız var ama erkeklerde de görülebiliyor kısırlık.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Nedir peki? Nasıl bir giriş yaparsınız hocam?
Ya tabii kısırlık genel bir kavram. Hem evli çiftlerde erkek hem de e, bayanı ilgilendiren, hatta dolaylı yollardan aileleri de ilgilendiren, kısmen ailelerin baskısıyla önümüze gelen hasta grubu.
Hı hı.
E, kabaca hani çiftlerin yüzde seksen seksen beşi bir yıllık düzenli bir e, hayattan, düzenli bir ilişkiden sonra çocuk sahibi olur.
Hı hı.
Ama yaklaşık yüzde on beş yirmi çift grubunda maalesef çocuk olmuyor. İşte bu aşamadan sonra, yani birinci yılı tamamladıktan sonra kısırlık veya infertilite ile ilgili değerlendirmeye başlıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Dediğiniz gibi tabii önceden belki son on yıla kadar toplumda hani kısırlık veya çocuk olmaması mevzusu olduğunda genelde birinci sorumluluk bayana, eşe atılıyordu.
Kadın, evet.
Ama tabii bizim son yapılan çalışmalar, sonuçlara baktığımız zaman kabaca çok genel hattıyla yüzde elli erkekle ilgili problemlerdendir, yüzde ellisi bayanla ilgili problemlerdir.
Hı hı.
Dolayısıyla hani evliliğin yükünü beraber götürmek gibi, eğer üreme ile ilgili veya çocuk sahibi olma ile ilgili bir problem varsa yüzde elli yüzde elli problem ihtimali.
Evet.
Dolayısıyla biz kısırlık değerlendirmelerinde veya çocuk olmaması mevzusuyla ilgili değerlendirmelerde <clears throat> sadece erkek, sadece bayan değerlendirmesi olarak kabul etmiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çifti bir bütün olarak değerlendirmek gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla yüzde elli erkekte de problem vardır.
Hı hı.
O yüzden biz bu mevzuyu e, sizin davetiniz üzerine açtık.
Hı hı.
Hatta pandemi de bunu biraz arttırdı.
Hı hı.
Çünkü pandemi sürecinde bizim ürolojiyle ilgili en çok konuşulan şeylerden biri üreme sağlığını bozuyor mu, kalıcı kısırlık etkisi var mı falan.
Hı hı.
Dolayısıyla gelen soruları da sizin söylediğiniz gibi bu konuya yönelik biraz olunca bu konuyu konuşalım dedik.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet, aslında dediğiniz gibi hayat müşterek, sadece kadında ya da erkekte değil sorun, yüzde yüz, yüzde elli, yüzde elli dediniz.
Tabii. Yüzde elli, yüzde elli, evet, bu çok net.
Ve bir yıllık düzenli cinsel hayata değindiniz. Bir yıl sonunda genellikle e, çocuk sahibi olamıyorsa hastalar bize başvuruyor dediniz ama kısırlık herhangi bir belirti verir mi hocam?
Tabii. Evet.
Yoksa sizin az önce de söylediğiniz gibi çocuk sahibi olamadıktan sonra mı e, size başvuruyor genellikle hastalarınız?
Yani tabii şikayet anlamında bir şikayet yapmaz.
Hı hı.
Yani şu şikayetim vardı da kısırlık çıktı veya kısırım demez.
Hı hı.
Genelde e, bir yıllık düzenli bir e, ilişkiden sonra, ki burada şey de önemli, bazen geliyor e, işte evli çiftler üç ay başka bir yerde çalışıyor, üç ayda bir bir araya geliyorlar falan.
Hı hı.
Bunlar da ki bu süre geçerli değildir.
Hı hı.
Bir yıl düzenli ve hayata rağmen olmuyorsa değerlendiririz ve hastaların hemen hemen hepsi, hemen hemen hepsi çocukları olmadığı için geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Çok nadiren bazı hastalar, ya hocam benim üreme sağlığımda bir problem var mı yok mu merak ediyorum, erkenden baktırmak istiyorum diyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumlarda illa çocuk olma mevzusunu beklemeden de hastanın talebiyle, bir şikayetiyle değil, hastanın merak talebiyle de bununla ilgili değerlendirmeler yaptığımız oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla herhangi bir şikayet yok ortada. Bir süre bekleniyor, çocuk olmuyorsa çiftler geliyor bize.
Hı hı. Hı hı. Peki kısırlığın nedenleri nelerdir hocam? Altta yatan hastalıklar, sebepler nelerdir?
Ya kısırlık, erkek kısırlığı üzerinden gidiyoruz tabii.
Hı hı.
Bize bakan açısıyla <clears throat> kabaca şöyle bir anatomik bilgilendirme yaptıktan sonra belki sebeplerini daha güzel anlatırız.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi e, beyinde iki organ tarafından üretilen bazı hormonların uyarısıyla testisler veya işte yumurtalar dediğimiz organlarda e, erkeklik hormonu ve sperm hücresi üretimi sağlanıyor.
Hı hı.
Beyinden gelen emirleri alan testis sperm hücresi ürettikten sonra yaklaşık altmış dört gün boyunca vücut içerisinde bu sperm hücreleri belli bir eğitim sürecinden geçiyor. Bu eğitim sürecini tamamladıktan sonra da ejekülasyon dediğimiz boşalmayla dışarı atılıyor.
Hı hı.
Esasında bir sperm hücresi çok ciddi bir eğitimden geçiyor. Böyle bir anatomik dönemi var.
Hı hı.
Dolayısıyla E, hastalıklara bakacak olursak, bir, eğer emir yeterli gelmiyorsa, yani beyindeki hormonal problemlerden kaynaklı olabilir. İkincisi, emiri doğru düzgün algılamayan veya kavrayamayan testislerden, yani yumurtalarda bir problem olabilir.
Hı hı.
Üçüncüsü, yumurtalarda sperm üretimi tamam gayet güzel ama bunun dışarıya atımında bir problem olabilir. Yani kabaca kısırlığı üçe ayırıyoruz. Bir, hormonal problemler, beyinden gelen problemler.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi, testisin, yumurtanın kendisiyle ilgili problemler. Üçüncüsü de üretilen spermin dışarıya atılmasıyla ilgili problemler olarak sınıflayabiliriz.
Hı hı. Evet, üçe ayırdık. Biri hormonal dedik, biri testisle ilgili problemler dedik ve üretilen spermin dışarıya atılmasıyla kaynaklanan problemlerle kısırlık meydana gelebilir dedik hocam. Peki tanısı nasıl konuluyor? Bir yıllık e, düzenli bir cinsel ilişkiye vurgu yapmıştık.
Evet.
Çiftler e, bu bir yılın sonunda hala çocuk sahibi olamıyorsa ve size geldikleri zaman tanı için hangi işlemler, hangi tetkikler yapılıyor?
Evet. Erkek hastalar karşımıza geldiler. Bahsettiğimiz kriterleri karşıladılar.
Hı hı.
Buna rağmen eğer çocukları olmuyorsa biz erkekte öncelikle bir fizik muayene, yani sağlıklı bir anamnez alıyoruz.
Hı hı.
Daha önce herhangi ciddi bir hastalık geçirmiş mi? Bazen çok nadiren bazı hastalıklar kısırlığa yol açabiliyor. Mesela çocukluk çağında geçirilmiş bir inmemiş testis ameliyatı, çocukluk çağında geçirilmiş kaba kulak hastalığı, bazen çocukluk çağında geçirilmiş bazı travmalar var mı yok mu diye sorguluyoruz.
Hı hı.
Bu travmalarda bir özellik yoksa mutlaka hastaya muayene ediyoruz.
Hı hı.
Her iki testisi var mı? Spermleri taşıyan kanallarda bir problem var mı yok mu? Üzerine akabinde diyelim ki <clears throat> en sık karşılaştığımız özellikle bu üç tane sınıflamada testise ait varikosel dediğimiz damar genişlemesi mevzusu var.
Hı hı. Hı hı.
Bununla ilgili bir şüphemiz varsa bu hastalarda mutlaka renkli ultrason dediğimiz bir ultrason yapıyoruz. Ama hepsinin sonucunda bize sonucu ifade edecek şey e, semen analizi dediğimiz, diğer adıyla sperm testi halk arasında söylediği için biz esasında semen analizi diyoruz. Biz çünkü sadece orada sperm hücresinin kendisine bakmıyoruz.
Hı hı.
Birçok şeye bakıyoruz. Nihayetinde tüm değerlendirmelerin sonucunda bu hastalarda biz mutlaka semen analizi dediğimiz sperm testi yapıyoruz.
Hı hı.
Nasıl yapıyoruz bunu? Yaklaşık bir üç günlük periz, cinsel periz süresinden sonra üç gün beş gün arasında, beş günü de geçmeyecek.
Hı hı.
Çünkü bu sürelere de mesela biz riayet edilmediğini görüyoruz ve bundan dolayı da ciddi problem yaşıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla üç gün, dördüncü gün, beşinci gün. Bu üç gün içerisinde sperm testi verilirse <clears throat> ona göre değerlendirmemizi yaparız.
Hı hı.
Bu test bize esas yolu gösterecek olandır. Bu testin sonucuna göre hareket ediyoruz. Burada önemli olan şey şu, e, hastalara çok sık ifade ediyorum çünkü çok da karşılaşıyoruz. Şimdi sperm testi öyle bir test ki nerede yaptırırsanız yaptırın, hangi laboratuvarda yaptırırsanız yaptırın yüzde otuz hata payı vardır.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bir analiz yaptırdığınız sonucu çok kötü, bununla ilgili moral bozmaya gerek yok. Mutlaka ideali iki ay sonra, Dünya Sağlık Örgütü iki ay sonra diyor. Niye? Az önce konuştuk ya, spermler altmış dört günlük bir eğitimden sonra dışarıya çıkıyorlar.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla ideali iki ay sonra bir sperm testi daha yapmak gerekiyor. Her iki test birbirine benzer ve anormal geldiyse o zaman kısırlıkla ilgili değerlendirmeye devam ediyoruz. Bazen birincisi anormal, ikincisi normal geliyor. Birbiriyle uyumsuzsa maalesef üçüncüyü de görmemiz gerekiyor. Ama tabii genelde hastalar çok aceleci, çok bu kadar bekletilmeyi sevmiyorlar. Ama işin doğrusu mutlaka iki ay arayla gerekirse üç tane sperm testi yapılır.
Hı hı.
Bu üç tanesinin ortalama değerine göre de yolumuzu çiziyoruz.
Hı hı. Evet, şimdi tedavisine geçmeden önce sormak istediğim birkaç soru daha var hocam. Şimdi kadınlarda biliyoruz ki biyolojik saat var. Yaşta e, aslında anne olmak için önemli bir etken burada.
Evet.
Erkekler için baktığımız zaman yaşın ne derece etkisi var hocam? Sperm kalitesini yaş ilerledikçe etkiliyor mu kısırlıkta?
Ya mutlaka etkiliyor ama erkeklerde bayanlardaki gibi menstrual siklüsün bittiği, Türkçe adıyla menopoz dediğimiz bir süreç yok.
Hı hı. Hı hı.
Ama otuz beş yaştan sonra özellikle sperm kalitesinde düşmeler gelir ama bu bayanlarda anlattığınız kadar değil.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla erkek hastalarda çok problem değil. Hatta biz işte kısırlıkla ilgili değerlendirme yaptığımızda e, yapacağımız tedavilerde e, eşinin yani bayanın yaş faktörü bizim için çok daha etkili. Erkek hastada bu kadar yaş faktörüne takılmıyoruz açıkçası.
Hı hı. Evet. Şimdi e, kısırlığın nedenlerini üç başlığa ayırmıştık ama e, cinsel yolla bulaşan hastalıklarda kısırlıkta etkili midir hocam? Bir e, riski var mıdır?
Evet, esasında vardır ama görünmeyen bir risk. Bu anlamda konuyu açtığınız için teşekkür ediyorum ve günlük pratikte maalesef çok karşılaştığımız bir şey.
Hı hı.
Ee, bizim cinsel yolla bulaşan hastalıklar dediğimiz problemler erkeklerin yüzde yetmişinde şikayet yapar ama yüzde otuzunda hiç şikayet yapmaz.
Hı hı.
Tam zıttı bayan hastaların yüzde yetmişinde cinsel yolla bulaşan hastalıklarda herhangi bir şikayet yoktur. Şikayet olmadığı için de tedavi almazlar.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir riski, böyle bir ihtimali olan hastaların mutlaka bir değerlendirmeye tabi tutulmaları lazım.
Hı hı.
Şikayet etmiyor diye, şikayeti yok diye hastada bir e, hastalığa bir probleme yol açmaz anlamına gelmiyor. Maalesef uzun süre tedavi edilmeyen cinsel yolla bulaşmış hastalıklar gizliden gizliye kısırlığa yol açabilir.
Hı hı.
Mümkünse bu tür riskleri barındıracak yaşam tarzından uzak durmak lazım.
Hı hı.
Ama eğer bir şeyler de olduysa en azından e, şikayet oluşmadan gidip tedavi olmak lazım.
Hı hı.
Kesinlikle etkiliyor çünkü.
Hı hı. Şimdi bir de ilaç kullanımını sormak istiyorum hocam. Yine aslında kadınlardan örnek vereceğim.
Evet.
Özellikle doğum kontrol haplarının kısırlık yaptığı konuşulur hep. Ne kadar doğrudur tabii ki bilmiyorum. Siz işin uzmanı olarak daha iyi bilirsiniz ama erkekler açısından baktığımız zaman kullanılan ilaçların da herhangi böyle bir yan etkisi var mıdır?
Ya şöyle, özellikle kemoterapi ilaçları, yani vücudun genel sistemini baskılayan immünsüpresif ilaçların bu tarz etkileri var.
Hı hı.
Ee, bir de daha çok ileri yaşlarda kullanıyoruz. İleri yaş erkek hastalarda prostat tedavisinde kullandığımız bazı ilaçlar da meninin dışarıya çıkmasını engeller.
Hı hı.
Bunlar ama bahsettiğiniz bayanlardaki kadar kullanılan ilaçların bir riski yok. Ama biz bazen özellikle kemoterapi alacak hastalarda süreç uzun süre devam edecekse, kişinin çocuk beklentisi varsa mesela bu tür tedavileri almadan önce sperm dondurma işlemini aldığımız hasta grubu var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı, evet. Peki cinsel fonksiyon bozuklukları kısırlığa neden olabilir mi hocam?
Olur. Yani nihayetinde cinselliğin yaşanabilmesi için cinsel fonksiyon, daha doğrusu çocuk olabilmesi için bir cinsel aktivite lazım.
Hı hı.
Bu cinsel aktiviteyi sağlamada problem yaşanıyorsa, sertleşme problemi varsa bunlar da çocuk sahibi olma konusunda problem yaratır.
Hı hı.
Genelde bize çocuk talebiyle erken yaş grubundaki hastalar, gençler geldiği için çok fazla bunlarla karşılaşmıyoruz.
Hı hı.
Ama az önce de söylediğim gibi kısırlıkla ilgili değerlendirme yaptığımız zaman mutlaka soruyoruz.
Hı hı.
Cinsel fonksiyon bozukluğu varsa, sertleşme problemi varsa onların da öncelikle onların tedavi edilmesi lazım.
Hı hı.
Ama günlük pratikte açıkçası çok sık değil.
Hı hı. Evet, dilerseniz tedavisine geçelim hocam ve nedenlerini üç ana gruba ayırmıştık. Biri hormonal demiştik, biri testisle ilgili problemler.
Evet.
Üçüncü başlığımızda üretilen spermin dışarı atılması ile ilgili olan problemler demiştik.
Evet.
Bu üç başlık altında tedavisini nasıl değerlendirirsiniz?
Evet. Üç başlık altında gittik.
Hı hı.
Tedavisinde de üç başlık altında mümkün olduğunca özet bir şekilde aktarmak isterim. Eğer hormonal problemler varsa, ki burada da unuttuğum için parantezi açıp söyleyeyim, bu hormonal testler e, zamanlamadan çok etkilenir.
Hı hı.
O yüzden hormon testlerini biz sabah aç karınla saat ondan önce yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü saatten saate bile değişiyor.
Ve aynı sperm testinde olduğu gibi hata payı yüksek olan testlerde en az iki defa hormon testlerinin tekrar edilmesi lazım. Hormon testleri yapıldı. Sperm üretimini etkileyen F S H dediğimiz folikül stimülan hormon diye ben sadece duyulsun diye söyledim. Eğer bu hormonla ilgili eksiklikler varsa bunların yerine koyma tedavileri var. Bunlar genelde enjeksiyon şeklinde, yani insülin iğnesine benzer tedavilerdir. Eksik olan hormonun yerine koyulması, tamamlanması ki genelde de biz bu hormon tedavisini kişi çocuk sahibi oluncaya kadar yapıyoruz. Hı hı. Çünkü normalde bu hormon e, cinsel aktivite veya erkeklik hisleriyle ilgili sıkıntı yaratmaz. Hı hı. Sadece sperm üretimiyle ilgilidir. Bununla ilgili e, çocuk ihtiyacı karşılanana kadar bu hormonların yerine koyulma tedavisini uyguluyoruz. Hı hı. Birinci kademenin tedavisi genellikle bu şekilde gidiyor. Çok nadiren, hatta bu sabah da öyle bir hasta vardı hı hı. mesela. Çok nadiren beyin içerisinde oluşmuş bazı kitleler bu hormonların üretimini engelleyebilir. Onlarla ilgili de beyin cerrahisiyle beraber destekli tedavi verip o kitleyi küçülttükten sonra da hormon tedavisini sağlamış oluyoruz. İkincisi testisle ilgili problemler ve en sık karşılaştığımız problem grubu burası. Şimdi testisle ilgili en sık karşılaştığımız hastalık ise varikosel. Hı hı. Tabir yerindeyse genç erişkinlerin yaklaşık yüzde kırkında, yani az değil esasında, varikosel var.
Evet.
Yani varikosel dediğimiz şey nedir? Yumurtalardan kirli kanı götüren toplar damarların belli bir derecenin üzerinde olması. Hı hı. Toplar damarlardaki genişleme testiste ısı artışına ve dolayısıyla orada üretilmiş olan sperm hücrelerinin de kalitesiz olmasına yol açar. Hı hı. İşte bu toplar damarların genişlemesi, nasıl kişilerin bacaklarında varis dediğimiz evet. tabir var. Aynı şeyde benzer bir kelimeyle varikosel dediğimiz hı hı. E, testislerdeki toplayıcı damarların genişlemesi. Şimdi bu biraz açılması gereken hı hı. bir konu. En sık karşılaştığımız konu. Varikosel illa problem anlamında değildir. Varikosel kendi içinde üç sınıfa ayrılır. Hafif, orta, şiddetli. bir, iki, üç. Ben anlaşılsın diye hafif, hı hı. orta, şiddetli diyorum. Varikosel özellikle orta ve şiddetli derecede ise ve kişinin üreme sağlığını etkiliyorsa, yani sperm değerlerini bozmuşsa bu kişilerde tek tedavi yöntemi ameliyattır. Hı hı. Ama varikosel illa problem değildir. Ve yapılan yayınlarda varikosellerin yüzde yetmiş sekseni sperm kalitesini etkilemiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sperm kalitesini etkilememiş bir varikoseli ameliyat etmeye gerek yoktur.
Bu peki daha çok birinci derecede varikoseller için mi? Cerrahi müdahaleye gerek olmuyor diyebilir miyiz hocam?
Aynen. Birinci derecedekilerden zaten gerek yok. Hı hı. Ama ikinci derece olur, üçüncü derece olur. Sperm kalitesini bozmamışsa hı hı. ameliyata gerek yok. Daha doğrusu ameliyat zorunlu değil.
Ne yapıyoruz bir bu durumlarda? Şu anda problem değil. Ama belki ilerleyen yaşlarda, ilerleyen zamanlarda da çocuk sahibi olacak. İleride problem olabilir mi? Hı hı. Evet, olabilir. Ama genelde biz şunu söylüyoruz. yirmi beş otuz yaşlarına gelmiş bir hastada varikosel sperm değerlerini bozmamışsa bundan sonraki süreçte bozma ihtimali daha azdır. Hı hı. Ama ihtimalle konuşamayız.
Evet.
Belli bir takipte kalmak lazım. Bu hastalarda da işte diyoruz senede bir gelin, hı hı. sperm testi yapalım. Sperm testinizde bozulma varsa o zaman ameliyat zorunlu. Hı hı. Ama eğer sperm testinde bozukluk yoksa ameliyat olmak zorunlu değildir. Hı hı. Zorunlu değildir'deki kastım şu. Bu genişlemiş damarlar bazen ağrı yapabilir hastalarda. Bazen hastalar bizi çok sıkıştırıyor bu ağrıdan dolayı. Ve ben hep hastalarına diyorum, bakın varikosel yani damar genişlemesinin tek tıbbi gerekçesi var. O da kısırlık. Hı hı. Kısırlık dışında ağrı ile ilgili ameliyat yapıldığında hastanın ağrısı yüzde elli devam edebilir. O yüzden bazen hasta çok bunalırsa ondan dolayı ameliyat ettiğimiz oluyor. Hı hı. Ama bunu detaylıca anlatmak gerekiyor. Dolayısıyla testisle ilgili ana problem, en sık karşılaştığımız şey varikosel hı hı. ve varikosel düzeyine bakmaksızın sperm kalitesini bozuyorsa ameliyat. Hı hı. Hiç tereddütsüz. Ameliyatında kabaca iki çeşidi var. Bir makroskopik dediğimiz genel bakıyla yapılan, bir de mikroskopla çok daha detaylı bakarak yapılan bir ameliyat. Mümkünse şu zamanda en ideali mikroskopla yapılan ameliyatın başarı oranı çok daha yüksektir. Hı hı. Genelde yüzde elli oranında da sperm değerlerini normale çevirir. Varikoselde illa da sperm değerlerini normale çevirmek gibi bir amacımız yok. Amacımız var olan durumdan daha kötüye gidişi engellemektir. O yüzden bazen hastalar bize kızıyorlar, gönül koyuyorlar, değerim düzelmedi falan. Doğru olabilir. Zaten kabaca yüzde elli dedik. Bizim esas amacımız daha kötüye gidişi engellemektir. Varikosel dışında özellikle e, mikrolitiyazis dediğimiz testis içerisinde kireçlenmesi olan olgular var. Onlarda çok bir şey yapamıyoruz açıkçası. Daha çok takip ediyoruz. Ee, bunun dışında testisle ilgili çok sık gördüğümüz erkeklerde problem yok. Tedavi edilebilecek. Testisten sonraki aşama, üçüncü aşamaya geldik.
Üçüncü aşamaya geçelim. Hı hı.
Şimdi spermlerin oluşturulmuş olan spermlerin dışarıya atılma süreci. Bunlar da genelde kanaldaki bazı darlıklardan, tıkanıklıklardan olur.
Hı hı.
En çok da prostat bezinin hemen çıkışında idrar yoluna bağlayan bizim ejakülatuar kanal ağzı dediğimiz, verumontanum dediğimiz, bunları çok hızlı geçiyorum <laughs> kafa karıştırmamak için.
Hı hı.
Kanal darlığına bağlı olarak da üretilen spermler tamamen atılmayabilir.
Hı hı.
Bunun da endoskopik idrar yolundan girilerek yapılan bir ameliyatı vardır. Ama günlük pratikte çok da karşılaştığımız bir şey değil açıkçası.
Hı hı. Evet.
Son olarak bu bitkisel ilaçlardan çok sorular gelir bize.
Hı hı.
Şimdi evet, bitkisel destek tedavilerinin mutlaka faydası var ama beklentiyi bilmek lazım.
Hı hı.
Beklenti nedir? Ona göre cevabını vermek lazım. Çok kabaca söyleyeyim. Diyelim ki bir cc'de, yani belli bir birimde on beş milyon sperm yüzdesi olması gerekirken on üç milyon varsa bu tarz şeyler bitkisel tedaviden fayda görür. Ama on beş milyon olması gereken bir değer beş milyonun altındaysa sadece bitkisel tedavilerle bundan fayda görmek mümkün değildir.
Hı hı.
Evet, mutlaka bir faydası vardır ama mucizevi bir sonuç beklememek gerekiyor. Bunu da bilmek lazım.
Evet.
Çünkü bazen bu tür tedaviler çok umutlandırıyorlar e, insanları ve bunun bir karşılığı olmayınca da ciddi bir moral bozukluğu, e, umut kırılması oluyor ki bu insanların genel olarak sosyal ve psikolojik desteklere de ihtiyaçları oluyor.
Evet. Hı hı. Hı hı.
O yüzden doğru bilgilendirme yapmak lazım.
Hı hı. Evet, bitkisel tedaviye de değindiniz. Yardımcı olabilir ama çok da umut bağlamamak gerekiyor dediniz.
Tabii ki, tabii ki. Yani
Bu da beraberinde aile içindeki durumu da etkileyebilir. Hem ikili ilişkileri hem de kişinin çevresel e, iş hayatını, arkadaşlarıyla olan hayatında, sosyal hayatında etkileyebilir dedik.
tabii ki, tabii ki. Tabii. Yani sperm e, tedavilerinde veya sperm kalitesini arttırıcı tedavilerde paramedikal dediğimiz veya tamamlayıcı tıp dediğimiz tedavilere kesinlikle uzak değiliz.
Hı hı.
Ama e, bunun yanlış anlatılması, e, yanlış şişirilmesi, abartılması dediğim gibi tedavi sürecinde insanları sosyal olarak negatif yönde etkileyebilir. Kesinlikle bu tedavinin yeri var ama uygun kişi de işe yarayacaktır.
Hı hı. Hı hı.
Uygun olmayan kişilerde yarayacağı fayda çok azdır açıkçası.
Evet. Hı hı. Şimdi tedavi de detaylandırdık. İlk aşama olarak hormon tedavisi dedik. Eksik olan hormonlara bir e, takviye yapılıyor.
Varsa evet.
İkincisi e, testisle ilgili olan problemlerde özellikle varikoselin üzerinde durduk ve burada ikinci ve üçüncü derecede cerrahi müdahale uygulanıyor. Ama burada da sperm kalitesini bozmuyorsa cerrahi müdahaleye gerek yok demiştik.
Tabii ki. Şart değildir. Evet, hastanın çok bir sıkıntısı varsa, takiplere gelemeyecekse, ağrıdan çok müzdaripse bu ihtimalleri kabul ederse olur.
Bunun da vurgusunu yapalım. Hı hı. Hı hı.
Ama varikosel sperm kalitesini bozmuşsa kesin ameliyat.
Hı hı. Evet. Peki hocam, şimdi tedavi de detaylandırdık üç aşama olarak. Başarı oranına baktığımız zaman nedir bu tedavilerin sonrasında çiftlerin çocuk sahibi olabilme ihtimali oranı nedir peki?
Heh, şimdi özellikle hormonal e, sıkıntılarda bir de spermin üretilip de dışarıya atılmasındaki kanal darlıklarındaki tedavi sonuçları çok daha yüz güldürücü.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Varikoselle ilgili tedavilerdeki yüz güldürücülük kabaca ortalama yüzde elli diyorum. Ama bu yüzde ondan yüzde doksana kadar değişen bir aralık içeriyor. Az önce de söyledim ya, bizim sperm testlerinde en çok üzerinde durduğumuz, daha doğrusu ilk dikkatimizi çeken sayı.
Hı hı.
Sayı üzerinden örnek vereceğim ki anlaşılsın diye. Normalde on beş milyon olması gereken bir sayı beş milyonun altına düşmüşse bu hastanın varikoselden ameliyatından, varikosel ameliyatından fayda görme şansı yüzde yirmi otuzlara düşüyor.
Hı hı.
Fayda derken hani normale çekme şansımız.
Evet.
Yoksa mutlaka hastaya bir faydası var. Ama sperm değerleri on on beş milyon arasında olan bir kişide varikosel ameliyatı yüzde seksen doksan durumu düzeltecektir. Ama dediğim gibi çok genel anlamda söyleyecek olursak varikosel ameliyatlarında yüzde elli ameliyattan sonra sonuçlar normale döner. Ama hemen mi? Değil. Az önce konuştuk ya, ben şimdi ameliyat etsem bile ameliyatın düzelteceği spermler en az altmış dört gün sonra piyasaya çıkacak <laughs> tabir yerindeyse.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama biz en azından bir altı ay bekliyoruz. İdeali birinci yıl. Birinci yılın sonunda ne olduğu zaten ortaya çıkacaktır.
Hı hı. Hı hı. Evet. E, süremizin de sonuna geldik hocam ama özellikle prostat ameliyatı ile ilgili de birçok soru geliyor bize ve tabii birçok cerrahi yöntemde olduğu gibi prostat operasyonlarında da teknolojinin gelişmesiyle beraber yeni yöntemler de uygulanıyor.
Evet.
E, buna da ek olarak bir şeyler söylemek ister misiniz? Ayrıca başka bir programımızda uzunca bir şekilde detaylandıracağız ama çok kısa bilgi alalım sizden de.
Tabii. Evet. Yani evet öyle yapmak lazım. Çünkü son birkaç yıldır prostatla ilgili tedavide gerçekten çok ciddi bir dönemeç dönüldü.
Hı hı.
E, tabir yerindeyse bir köşe taşı oluştu. E, evet, standart yaptığımız kapalı ameliyatlarımız vardı.
Hı hı.
Ama son zamanlarda lazerle yapılan prostat ameliyatları, bizim kısaca HoLEP dediğimiz ameliyat gündeme geldi.
Hı hı.
İşte kanama açısından falan ciddi faydaları var. Ama bu şu anki hani sorulara binaen e, söylüyoruz ama yetmez.
Hı hı. Evet.
Bunu gerçekten detaylıca görsellerle beraber anlatmak lazım. E, ama özetle şunu söyleyeceğim.
Hı hı.
Eğer hastalar özellikle büyük prostatları var ve ameliyat olacaklarsa şu an en güncel, en ideal ve ekipman varsa ki biz uzun bir zamandır bu şekilde yapıyoruz, o zaman lazerle prostat ameliyatı HoLEP'i kesinlikle tavsiye ederim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, bunun da sözünü alalım sizden. Başka bir programda detaylı bir şekilde anlatacağız izleyenlerimiz için.
Evet, bunu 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 detaylıca tamam, iyi olur. Evet, çünkü çok fazla sorulan bir konu ama buna biraz vakit ayırmak lazım.
Maalesef evet. Hı hı. Evet, bunun da sözünü aldık sizden. Bir sonraki programımızda konuşacağız.
Tamam, memnuniyetle tabii ki.
Bugün erkeklerde kısırlığı detaylandırmıştık hocam. Bu konuya ilişkin benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istedikleriniz varsa son mesajlarınızı alalım. Programımızı kapatacağız ardından.
Ya özellikle söyleyeceğim bir şey yok. Mümkün olduğunca tamamlamaya çalıştık ama girişte söylediğiniz şey çok önemli.
Hı hı.
Evlilik nihayetinde beraber yürüyen bir süreç.
Hı hı.
Kısırlıkla ilgili problemler de beraber yürüyen ve çalışmalar da gösterdi ki her iki tarafın buna katkısı yüzde elli.
Hı hı.
Çoğalmada da her iki tarafın katkısı yüzde elli.
Evet.
Dolayısıyla çiftlerin birbirine destek olarak beraberce hekime gelmelerini istiyoruz. Bazen tek başlarına geliyorlar falan.
Hı hı.
Bence beraberce buyursunlar, gelsinler ve şu anda özellikle tüp bebek uygulamalarıyla bile çok ciddi problemli vakalarda da çözüm bulunabiliyor.
Hı hı.
Bu anlamda karamsarlığa kapılmamak lazım.
Hı hı.
Ee, büyük bir çoğunluğunda tedavisi var.
Hı hı.
Gelirlerse biz de elimizden geleni yaparız.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Verdiğiniz değerli bilgiler için.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet sevgili izleyenler, bugün Sağlık Hattı programında erkeklerde kısırlığı konuştuk. Konuğumuz üroloji uzmanı doçent doktor Necmettin Penbegül oldu. Noktalıyoruz. Yarın saatler on beş otuzu gösterdiğinde bizler yine bu ekranlarda sizleri bekliyor olacağız. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı günler.